Araç iki bin yirmi üç Mart ayında alındı. beş yüz seksen üç kilometrede fren sisteminde arıza çıktı. Araç frene basmadan çalışmaya başladı. Değişik değişik arızalar, stop lambaları devamlı yanıyor arkada. Sonra Şançeli'ye, bayiye başvurduğumda müşür arızası olduğunu söylediler. Ama arızanın müşür olmadığını biliyordum. İkame araç verdiler. Dava açıldı. O bilirkişinin de söylediğine göre yani müşür arızasıydı. Aracın değişmesini talep ettim. Bakıma üç gün kala araç yağ eksiltti ve motor arızası verdi, verdi, yolda kaldım. Çekiciyle Baykar'a çekildi. Bu arızalar motor arızalara devam etti. Gittiğimde ilk gittiğimde akü bitmiş dediler. Aküyü değiştirdiler. Bir süre sonra yine aynı arıza te- tekrar etti. Bu sefer bobin arızası dediler. Ondan sonra tekrarlayıp aynı arıza motor arızası olarak gelmeye devam etti. Temizlik bakım yapıldı. Yine çözülmedi. Katalitik konvektör değişti. Bir gün sonra tekrar aynı arıza yurt dışına çıkarken tekrar tekrarladı. Yani bu sefer yolda kalmadım ama arıza devam ediyor. Çekicinin bile söylediğine göre üç bin sekiz yeni araç, bir haftalık araç çek, e, servise çekildiğini söylüyor. İki yıl gibi bir sürede yeni logo olmasına rağmen ilk üretimden kaldırıldı. Şu an üretimi yok yani. Araç dört sefer bakıma girdi fakat e, yirminin üzerinde servise giriş çıkışlarımız var. Değişik şikayetlerden.